Evet arkadaşlar, Eyfel Kulemizi atıyoruz. Modifiyeye geçiyoruz. Aha. Evet arkadaşlar, şöyle bir açalım, bir bakalım ne olacak. Bedia da burada. Bedia, arkadaşlarıma bir merhaba demez misin?
Ne?
Arkadaşlarıma bir merhaba der, e, diyebilir misin?
Diyebilirim. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Gördüğünüz arkadaşlar, siz de mere şey yapıyorsunuzdur.
Abone,
Merhabalar yapıyorsunuzdur. Bedia.
abone olmazsanız döverim. Ne?
Çok kötü bir şey var. Ben bunu yerim. Ben bunu yerim. Bu daha çok lan.
Yok. Aa! Arkası önü farklı.
Neyse hadi yapalım. Yapalım.
Birden
Arkadaşlar çok kötü bir şey var. Midem bulanıyor.
birinci nereden? Hı, süpermiş.
Bir soluk olan birinde.
Allah. Birinci parçamız çıktı.
Bedia beni bekle.
Ulan birinci parça.
Bedia beni bekle. Bedia. Ana. Bunlar parçalandı. Ben ne altı yiyeceğim şimdi? Ee, on bir.
Birinci parça çıkar, bir de pasta çıkar.
E tamam da on bir hangisi şimdi? Ya çıkmasana evladım hemen. on iki bu, on bir.
Ama on birden önce başlıyoruz bizim var.
Bedia on bir sadece böyle.
Abi o zaman. Aa, ben birinciye başladım. Neden biz?
Beni bekle dedim bak. Beni bekle dedim, beklemedi. Ondan sonra Bedia, Buğlem biz seninle küs müyüz? Neyse arkadaşlar hemencik geliyorum hiç konuşmadan.
on bir nerede?
Bunu güzel yapacağıma inanıyorum inşallah.
Çıktı lan bu. on bir değilmişler. on bir
Evet arkadaşlar bakın sizi kırmadım, bugün çektim.
ve on bir ve yirmi dokuzu birleştir diyor.
Bedia beni bekleyecektin hani hani.
yirmi dokuz. Hadi ama ya. iki saatte bir şey çıkaramadın. Şarjım beş.
Şarja takıp yap. Şarja takıp yap. Küserim.
Ama bak şu anda şarj kablosu yok burada. O kadar hayvansal bir yerde çıkar mı çıkma?
Tam başka bir yere git o zaman. Kaç? yirmi dokuzu birleştirin diyor.
E sen de beni bekle o zaman. Yerimi değiştirmem lazım.
Bekliyorum. Benim zaten delmem iki saat sürüyor. Yalnız delmem.
Bir daha delmedim zaten. Tamam, pit batım düştü ama.
Bedia ben bu camları bu ara şey yapıyorum. Şöyle kırayım mı? Aa, bunlar zaten kırılıyormuş. Ortadan ikiye sadece kıracağız arkadaşlar. Yani şöyle açılabilir, kapanabilir, açılabilir, kapanabilir, açılabilir, kapanabilir.
Hemen bakalım. Pit batımız nerede?
Kapanabilir. Şöyle. Camlar içeriye doğru açılır değil mi? Hı. Ortadan bölüyorum hemen. Hediye şarj bulmaya gitti. Kapıyı nasıl yapacağız? Kapıyı da ben sadece böyle yaparım.
Şarj var.
Kapı nasıl açılır? İçeriye doğru.
Hemen patlayalım. Bir pat, bir pat.
Benim delmem iki saat sürdü bu ara.
Hadi bitti.
Bedia camları ortasından del ha. Şöyle şey var ya yirmi dokuz.
Hadi ilk önce yerden başlayalım.
Burada şey ben başladım.
Bir pat, bir pat, bir pat.
Bu böyle o. Bedia yapamıyorum.
On birden
Şu an beynim çalışmıyor. Ha, o zaman böyle. Doğru yapıyorum değil mi? Doğru. Tamam, beynim çalışıyor.
yaptın mı be?
Yapı, yapamıyorum. Bedia şu camları buraya açmak ve kapatmak istiyorsan şöyle yapacaksın. Şöyle. Ay kıracağım biraz sonra. Nerede var ya? Ha, şurada. Buralarda da varmış. Görmemiş. Hani oralara fazla bir şey katılmaz ama. Ay ne oldu? Hı.
Hı. Şimdi bunlar Yapıyoruz bacım? Böyle.
Bedia beni bekle. Mutfağa bakar mısın?
Böyle.
Şimdiden çıldırıyorum ben. Acaba öbür saatler ne yapacağım? Vallahi bile her gün bununla oynarım ben. Yeminime.
Bu ne?
Vallahi.
Ha, böyle mi?
Şöyle olacak Bedia.
Ha.
Şu kısmı var. İşte bak oradan. dokuz, otuz, otuz bir. dokuz, otuz,
Buğlem bir bekle beni.
otuz bir. Bedia ben zaten anca kırabiliyorum ya hani. otuz, otuz bir, dokuz. Seni bekleyeceğim, merak etme.
Bu ne?
dokuz ne? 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 Ne?
Bunu nasıl yapacağız?
Doğru yap. Hayır. Şu küçük taraf var ya. Şu boşluğa bakacak.
Hı.
Yani şöyle.
Dur bir dakika şimdi anlatayım galiba.
Yani şu duvar şuraya bakacak.
Ha, burayı anne.
dokuz.
Ya ne kadar çok uğraşıyorlar böyle insanlar ya.
O zaman almasaydın. Ben bunu uğraşmak için aldım zaten.
Sen bir bir.
Adamlar bunu uğraşmak için yaptırıyorlar. Almasaydım. Pizza kulesi de vardı. <clears throat> Ama ben pizza kulesi almadım.
Hı hı. Ne diyor? Dokuz gün. Dokuzu aldım. Yok. Hayır. Nasıl yapacağım ya ben?
Neden olmuyor ya?
Ya bu da çok büyük bir güç. otuz bir otuz.
İşte sıksana. Bura boşta mı kalacak? Ne olacak ya? Olmuyor.
Ne yapıyorsun ya?
Sen de bir dur ya.
Bir. Dört.
Sen sakın konuşma şu an.
Ya nasıl düşünüyorsun?
Burası tamam.
Yaptım.
Şuraya galiba bu. Değil mi?
Yapıyorum. Şimdi ne yapacağız? iki, on, aa, otuz.
Hiç paslamadım.
Nereye yapacağız ya?
Hiç paslamadım.
Hı. Böyle mi? Ay, yatak yapacağız. Yatak yapacağız yapacağız da ilk başta bunu bence koyacağız. Orada neden kahverengi gör?
<laughs> Allah Allah canım.
Ben de şu an ya. Nasıl yapacağız bunu? Heh.
Takamadım ki. Ha, şöyle.
Sen kaçtasın Bediye? Yanlış yere mi?
Zor.
Ben yanlış.
Oh! Nereye?
Hmm. Yanlışını taktım işte.
Oh, yatak çok tatlı.
Hmm.
Yatağı bitiriyorum.
Bediye kaçtasın?
Sen kaçtasın?
Ben şu an iki ve on dörde geçtim.
Bekle, ben de geliyorum. İnşallah.
iki. bire daha çok var. Hayır. Olamaz. <gasps> Bir düştü. İki düştü. Üç düştü. Elif sana.
Bu ne ya? Ne biçim yatak?
Ya çıkmıyor.
Bir mi? Oh, biri çıkarmıştım.
Şu biri böyle yapacağım.
E on dört. Tamam, madem öyle yapacaksınız.
Yapacağım. Şöyle kıracağım, şöyle kıracağım.
on dört nerede?
Böyle kıracağım, böyle gösteriyor.
Neden karışık karışık verdiniz bunları?
on dört.
on dört tane.
on dört yok. Eksik.
Ne alaka bizim on dört üç tane.
He. Tamam. on dört başka yerlerde de mi kullanacağız ya?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hmm. on dördün bir tane... Lan ben neredeyim?
Aa,
He, tamam.
iki istiyormuş.
Yatak, bu ara yatak prenses yatağıymış. Öyle diyorlar. Öyle gösteriyor. Ve şuraya takacağız. Bunu.
Of, sakin ol Bedia, sakin ol. Panik olmamalı bir şey. Nereye?
Bedia şu an yapamıyor galiba arkadaşlar. Öyle görüyorum. Bu ara seni bekliyorum. Hadi.
Bu ne aman ya. Ha, bak kulübeyi nasıl yapıştıracağız?
Nereye? Bu kapının oraya galiba. Ha.
Şuraya mı yapıştırıyor, buraya mı yapıştırıyor, ne yapıyor?
Ah! İki saattir seni takmak için uğraştım ben buraya. Hayır. Olamaz. What's that? What a...
Olmuyor abi. Nereye yapıştıracağım? Ya buraya nasıl yapıştıracağım?
Bıt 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 bıt. Tabii ki de.
Anne.
Ya çok güzel oldu ya.
Ama ben bunları hak etmiyorum ya.
Hı. Bedia sen kaçıncıda mısın?
Vallahi.
Birincide misin? İkincisin, ikincide misin? Üçüncüde misin?
Ben de üçüncüyü zar zor yapmaya çalışıyorum.
Oğlum üçüncü en kolayı lan.
Açmamışım da.
Evet arkadaşlar ben dörde geçiyorum.
On dört.
Ee, on, yirmi sekiz, on iki. on, on.
On.
Emin miyiz ona? on,
Belki bak. Burayı katlamıyor musun?
on,
On dördü nereye? Şu mu? Nereye? Ha.
on.
Allah ya bak yamuluyor.
Halım yırtıldı.
Niye koymuşlar bu on dördü? Kaç tane koymuşlar? Boşu boşuna mı koymuşlar?
Fazla konuşma. Allah Allah.
Oh.
Yapmayacaksan yapma. Yapmıyorum ya. Allah Allah. Zoruma ki. Tabii ki de şaka yapıyorsun Bedia. Bedia.
Abi.
Şimdi bunu kenara ayırın diyor. Ayırıyoruz ve ee, ben onu yaptım. Bu ondu değil mi? on. Evet. on. on.
Burada delik mi yok?
yirmi sekiz.
Delik var mı?
yirmi sekiz. yirmi sekiz. yirmi sekiz.
Böyle mi takmam? Nereye takıyorum?
yirmi sekiz. yirmi sekiz. Heh. yirmi sekiz. Halılar var. Eski halılar. yirmi sekiz.
Biraz beni bekler misiniz birazcık hanımefendi?
on iki. on iki nerede lan? Bedia bekliyorum. Arıyorum. Yok. on iki yok.
Yok. Şu üçüncüyü nereye taktığımızı sorabilir miyim?
Hmm. Nasıl yani? Ha, buradaymış on iki.
Çünkü on dördü takamadım abi. Bak. Şurama.
Bedia oraya değil o. Bedia sen hepsine neden yaptın?
Yanlara takılıyor.
Orada hepsine göstermiyor.
Evet.
Git anneni çağır Bedia. Bedia git anneni çağır. Annensiz yapamıyorsun hiçbir şey.
Üç tane var.
Bedia git anneni çağır Bedia. Bedia git anneni çağır Bedia.
Tamam.
Bunları ben miymişim?
Bunu takacak yer yok.
Evet arkadaşlar bu ara ee, yani hani Eyfel Kulemi babam beğendi, annem uyuyordu.
Hayır.
Ben o Eyfel Kulesi'ne galiba yer buldum. Çöp kovamı kaldıracağım galiba. Ya da bu eğer oraya sığarsa aynalarımı ve kumaramı kaldırıp onu oraya koymayı düşünüyorum. Tabii bu aile kararı için yani hani benim odam ama yapacak bir şey yok.
Olmuyor.
Ben aile kararıyla hep veririm. Abi bu ne ya? Hiçbir şey olmuyor. Şöyle bir şeyimizi elde ettik. <clears throat> Şimdi böyle bir evimizi yaptık. Şöyle mi? Bu ne? Bu bu tarafa, bu bu tarafa, bu bu tarafa. Kırılıyor mu? Kırılmıyor.
Ya bana sabır ver ya Rabbi.
Ee, bu bu tarafa, bu bu tarafa. Şimdi anladım.
Bedia bir Allah aşkına şu kılavuza bir baksana. on dörtler her yerde var. Hemen takma. Anladın mı? Takma hemen. on dördü bulma.
Yeni odan taktım.
Sadece olacağı yere koy, ondan sonra şey yap. Kılavuzun dediğini yapmıyorsun ki sen.
Sen kaçtasın?
Ben dördüncüdeyim, hatta beşe geçeceğim.
Kardeşim beklesene diyor.
Tamam, bekleyeceğim şimdi, şunu da yapayım.
Ay arkası hiç beni önemsettirmiyor. Hı. Bunu çıkaralım.
Biz bunu nasıl birleştireceğiz? Pardon da. Biz bunu nasıl birleştireceğiz?
Birleştirmeyeceğiz. Galiba.
Bence birleştireceğiz.
Birleştireceğiz, nasıl birleştireceğini bilmiyorum. O yüzden birleştirmeyeceğiz diyorum. Mantıklı.
on beş, yirmi altı, on üç, on dört. on beş.
Nasıl atmadıklarım olabiliyor ya burada?
Bedia hadi ya, neredesin? Ha, kaçıncıdasın?
Dördüncüdeyim.
Tamam, ben beşleri koparmaya başlıyorum.
Ya pit patım nerede ya?
<clears throat> Arkadaşlar burada bayağı zor. Yani bayağı zorlanıyorum ben şu an. Neden bu kadar zorlanıyorum hiç bilmiyorum. Karakoda okutmak istemiyorum. Kendi çabamla yaptım demek istiyorum babamlara. Çünkü yalan da söyleyemem. yirmi altı, on üç, on dört.
Ne?
yirmi altı, yirmi altı burada var. Allah'ım nereye takacağız?
Benim
yirmi altı,
tamam ya, nereye takacağız bunu?
on üç, yirmi altı, on üç.
Biliyorum.
Aa, what's the... Ha, kırılıyormuş zaten. Elimde kırıldı da.
Ne diyorum bacım?
Hı. on dört. İyi, kaybolmasın sakın.
Ben şunu yapıp geleyim diye demi- diyemiyorum. Bedia senin seveceğin bir şey var. Ee, on beş. Çok güzel papatyalar var. Aynı en sevdiğin renkler var. Bedia papatyayı çok
İnşallah olmuştur. İki saattir uğraşıyorum çünkü.
seviyor.
Direkten devam ediyorum. Şimdi.
Kaçtasın?
Bir dakika daha bitti mi onu bile bilmiyorum dördüncü. Dördüncü başka ne diyor? yirmi sekiz mi diyor? yirmi sekizden aldım mı ki? Almamışım.
Onu nereye yapıştıracağız? Şeyi nereye koyacağız? Buraya mı? Ha.
Bir.
Çok güzel bir şey olacağına inanıyorum ben.
Hı.
Ee,
Buraya.
hmm.
Evet.
Böyle mi yapacağız?
Buna mı koyacaklar? Minicik ev bu ne? Neyse. Devam. Tamam. Beşinciyi geçtim. Şimdi ne diyor?
Beşi neden geçtin?
Niye?
Beşte de bir şeyler var Bedia. Beşte hele bir sürü şey var. Nasıl beşi geçebilirsin?
Beşe geçtim.
Ha, beşe geçtin.
Beş değil şu an mı?
Evet arkadaşlar, bu arada lütfen ama lütfen abone olun ya.
Bilmiyorum.
<clears throat> Nasıl olacak ya? Şöyle.
Ne diyorsun hadi? Sen bana ne anlatmaya çalışıyorsun sen? Bak beni iyi dinle. Benim sinirimi bozma. Ne diyor? yirmi altı diyor, on beş diyor, on üç diyor, on. Sizde söylemesi kolay. yirmi altı diyor.
Arkadaşlar çok güzel oldu.
Başka ne diyor? on üç on beş diyor. Allah. Ya neden ayrı ayrı? Her şeyi sorguluyor olabilirim ama sorgulama.
Ay Bedia şu an ağlıyormuşsun sen. Vallahi billahi şaşırırım. on ikiye geçtim ben.
Ya on üç nerede?
<gasps> on yedi.
Benim sağlığımı zorlama. on üç yok.
Nasıl yapacak?
Mehmetciğim. Neredesin? Abi ben bunu, hayır ben bunu istemiyorum abi. Böyle bir şey olamaz.
Bedia ne oluyor?
İki saattir
Bedia ne oluyor? Gözüm kaşındı.
devam edelim. Pat pat. Pat.
Çok güzel kokuyor. U, I, I, A, I, U, I, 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 A, I. Bunu da bırakıyoruz şu ana kadar öyle gözüküyor. U, I, I, U, I, I, U, I, I, A, I, U, I, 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 A, I, U, I, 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 A, I. Ben altıyı anlayamadım.
Sen altıya mı geçtin?
Seni bekliyorum işte ama anlayamadım. on yedi mi bu? Acı Allah aşkına. Tamam.
Gitme.
Nasıl olacak ya?
Ne yapacağız?
Nasıl birleştireceğim ben bunları? Oha.
Cüz.
He, he, he. Şimdi anladım ben. Şimdi. Şimdi, şimdi. Şöyle sizi üste almak zorundayım.
Rızası için bunu nasıl yapacağız ya?
Çünkü. Ay bir şey düştü.
Bu ne?
Terse düştü. Boş ver. Bedia ikisini birleştiriyorsun. Bunu tamam mı? Bunu böyle takıyoruz. Şöyle. Öyle gözüküyor çünkü.
Ben şu anda beşincideyim ve bunu nasıl takacağımı bilmiyorum.
Evet doğru. Şimdi sanki kolaymış. Sanki hani. Sana seni Bedia'yı sinirlendirmek istemiyorum arkadaşlar.
Balkon mu bu?
Aa böyle Bedia. Bak bütün ev değil mi? Bedia. Bütün ev bak açıldı. Kapandı, açıldı, kapandı. Çok güzel oldu.
Bence sen bitirmişsin ama.
Tamam seni şu an bekleyeceğim ben.
Bu ne sen?
Eşitliksiz oldu şu an.
Ne diyorsun ya? Sabır ver ya. Sen bana sabır ver. Sen bana sabır ver.
Eşit olması. Çok güzel oldu arkadaşlar.
Böyle.
Bedia, ben yediye geçebilir miyim?
Bunu bana göstermeni asla geçemezsin. Ne yapacağım ben burada?
Bedia, ne yapacaksın söyleyeyim mi? Yaptığın iki evi al. Onları böyle bir birleştir ilk başta. Şöyle.
Beşinci. Beşinci.
Bedia, bunu mu anlamadın? Evet arkadaşlar, ben gösterip geliyorum hemen Bedia'ya. Evet arkadaşlar, ben Bedia'yı gösterip geldim. Ee, Bedia, ben yediye geçebilir miyim? Eğer altıyı anladıysan. Çünkü anca koparabilirim ben.
Az kaldı canısı.
dört ve üç. dört, üç.
Şu ufakları yapmaz.
Size nasıl alacağımı bilmiyorum. Bedia, beni fazla göremiyor olabilirsin. Evet arkadaşlar, ya da ben bunu get, e, yapıp geleyim. En son kısmını şey yapalım çünkü birazcık babamdan destek almam lazım. Çünkü ben benim de anlamadığım şeyler var. O yüzden e, sonda görüşürüz.